Dünyadan gökyüzüne baktığımızda büyülendiğimiz bir cisim var. Ay. Ama Ay'da bazı açıklanamayan olaylar oluyor. İşin aslını hep birlikte çözümleyelim. Ay'da uzaylı vakalarının yaşandığını daha önce duydunuz mu? Ay'da uzaylıların koloni kurduğuna dair bir takım kanıtlar var. Ama Ay'da U F O üsleri olduğuna dair bulgular da var. Ama bundan önce bahsetmemiz gereken bir şey daha var. nasa Ay'a gidiyor. nasa, Artemis programı kapsamında Ay'a seyahat edecek on sekiz astronotun isimlerini yayınladı. nasa tarafından yapılan açıklamada iki bin yirmi dörtte Ay'ın yüzeyinde yürüyecek ilk kadın ve erkek astronot da yer alıyor. Yaklaşık üç yıldır çalışmaları süren Artemis projesinde insansız uçuşların iki bin yirmi birde, insanlı uçuşların da iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarında yapılması planlanıyor. Şimdi asıl konumuza dönelim. Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi NASA'nın kırk yıl önce çektiği fotoğrafın üzerinde küçük bir detay Ay ile ilgili yeni bir iddiayı ortaya çıkardı. Ay'a Neil Armstrong, Edwin Aldrin ve Michael Collins'ten önce belirlenmeyen bir cismin indiği, A B D'li bilim insanlarının bunu fark ettiği, ancak Ay'a gitme misyonunu tehlikeye atmamak için kırk yıl boyunca bu fotoğrafın sır gibi saklandığı belirtildi. NASA'nın A S on bir, kırk, elli sekiz elli dört H R katalog numarasıyla sakladığı fotoğrafta Ay'ın üzerinde konuşlanan belirsiz cismin gölgesi de fark ediliyor. Bilim adamları gölgesi olan bu cismin Ay'a ait olmadığını belirtiyor. Bilim çevreleri şimdi şu soruyu tartışıyor. Ay'a Neil Armstrong'dan önce başkaları mı indi? A B D Uzay ve Havacılık Dairesi NASA'nın iki bin on beş yılında yayımladığı sekiz bin dört yüzden fazla fotoğrafın üçünde U F O olduğu iddia edilen nesne görülüyor. Gazete haberlerine göre Google Moon, Ay'da gizli üs keşfetti. nasa tarafından sağlanan, Ay haritasına belirli bir detaya kadar ulaşabilen Google Moon'daki Ay yüzeyinde sıra sıra dizili barakaların bulunduğu bir askeri üssü andıran görüntüler şaşkınlık yarattı. Ayın dünyadan görülmeyen karanlık tarafında bir uzaylı üssü olduğu yönündeki söylentiler yıllardır devam ediyor. İngiliz Sun gazetesinin yayımladığı görüntülerde bir vadinin içinde bulunan ve bir askeri hava alanını andıran üssün çevresinde dağlar bulunuyor. Bilim adamları yeni elde edilen kanıtların Ay'ın bazı astronomların düşündüğü gibi tamamen ölü bir uydu olmadığını öne sürüyor. Ve Ay yüzeyinde zaman zaman yoğun bir hareketlilik gizlendiğini belirtiyorlar.
Uzun aralıklarla da olsa ay yüzeyinde değişiklikler olduğu rapor ediliyor.
Eski A B D Donanma İstihbarat Görevlisi Milton Cooper da Ay üzerinde bulunan ve istihbaratçıların uzaylı üssü Luna olarak adlandırdıkları bir üsten söz etmişti. Cooper'a göre Ay'ın uzak kesimlerinde bulunan bu uzaylı üssü, Ay'a inen Apollo astronotları tarafından da görülmüş ve filme alınmıştı. Ana gemi adı verilen devasa uzay gemilerinin bulunduğu bu üste çok büyük makineler kullanılarak maden çalışmaları yapıldığı iddia ediliyor. A B D'li astronot ve senatör John Glenn iki bin bir yılında N B C televizyonundaki Frasier Show programında anlatıyor. O ihtişamlı günlere geri dönecek olursak istemediğimiz şeyleri söylememizi ve bunlar dışındakileri inkar etmemizi istediklerinde çok rahatsız olmuştum. Bazıları sormuştu, orada yalnız mıydınız diye. Hiçbir zaman gerçek yanıtı veremedik. Ama biz oralarda bazı şeyler gördük. Garip şeylerdi. Yine de orada neler gördüğümüzü biliyorduk. Buna rağmen ne gördüğümüzü söyleyemedik. Yöneticilerimiz bundan gerçekten korkuyorlardı. Onların korktuğu dünyalar arası savaşlar ve sokaklarda yaratacağı panik gibi bir şeydi. Bu yüzden sessiz kalmalıydık ve şimdi bunları sadece kabuslarımızda ve bazı filmlerde görüyoruz. Ve bunlardan bazıları gerçeğe oldukça yakın. Astronotlar James Lovell ve Frank Borman'ın yönetiminde Gemini yedi Aralık bin dokuz yüz altmış beşte yörüngede seyahat ederken o zamanki adıyla Cape Kennedy'deki merkezle konuşmaları. Lovell, saat on yüksekliğinde ne olduğu belirsiz bir hava aracı var. Capcom, burası Houston, tekrar et. Lovell tekrar ediyor. Burada saat on yüksekliğinde ne olduğu belirsiz bir hava aracı var dedim. Capcom, anlaşıldı. Bu sırada canlı yayın Capcom tarafından kesiliyor. Capcom, Gemini yedi o şey yedek roket motoru mu yoksa gerçek bir görüntü mü? Lovell, bir sürü var, gerçek görüntü. Capcom, tahmini mesafesi ya da ölçüleri? Lovell, görüş alanımızda yedek roketler de var. Eski NASA görevlisi Otto Binder'in adını vermediği bir amatör radyo tarafından tespit edilen Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuzda Ay'a inen Apollo on bir astronotları Neil Armstrong and Edwin Aldrin'in merkezle medyaya açıklanmamış konuşmaları. NASA, ne var orada? Görev kontrol Apollo on biri arıyor. Apollo on bir, bu bebekler kocaman bayım, muazzam, aman tanrım, inanamazsınız. Diyorum ki orada başka uzay gemileri de var. Krater kenarının uzay tarafında sıralanmışlar. Onlar ay üzerindeler, bizi izliyorlar.
Ay'daki uzaylı gizemi hakkında konuşmalar bu kadardı. Siz Ay'la alakalı bu teoriler hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz bunlara inanıyor musunuz? Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yoksa hala bizi Instagram'dan takip etmiyor musunuz? Şimdi Instagram'da Videodayız YouTube hesabına girip takip edebilirsiniz. Sizi birçok çekiliş ve birbirinden güzel içerikler bekliyor. Haydi gelin, sizi bekliyoruz.
Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizlere abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.